İspanya, Amerika'nın en gelişmiş savaş uçağı F otuz beşi satın almaktan vazgeçti. Peki bu kararın ardından gözler nerede? Sürpriz cevap, Türkiye'nin milli savaş uçağı KAAN'da. Acaba İspanya, geleceğin gökyüzünde Avrupa'nın kaderini değiştirecek bu dev projeye mi katılacak? Gelin, perde arkasına birlikte bakalım. İspanya, uzun süredir planladığı F otuz beş alımını iptal ederek Avrupa savunma dengelerini altüst eden bir karar aldı. Bunun nedeni yalnızca maliyet değil. Madrid yönetimi, yeni on milyar avroluk savunma planında bütçenin yüzde seksen beşini Avrupa yapımı platformlara ayırdı. Bu da Amerikan F otuz beşini politik olarak uyumsuz hale getirdi. Peki bu durumda İspanya hangi seçeneğe yöneliyor? İşte burada Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı KAAN devreye giriyor. İspanyol savunma analistlerine göre KAAN, yalnızca hava kuvvetleri için değil, aynı zamanda ülkenin gelecekteki uçak gemisi projeleri için de değerlendirilebilecek radikal bir alternatif. KAAN, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen ve Türkiye'yi dünyanın en ileri havacılık kulübüne taşıyan bir proje. Çift motorlu yapısı, gizlilik teknolojisi, ağ merkezli savaş kabiliyeti ve yerli aviyonikleriyle hem F otuz beşe hem de Avrupa'nın sancılı E F C R C programına meydan okuyor. İspanya, F otuz beşten vazgeçerek aslında NATO içindeki çoğu müttefikinden farklı bir yola girmiş oldu. İngiltere, İtalya, Norveç, Hollanda gibi ülkeler F otuz beşe yatırım yaparken, Madrid Avrupa merkezli çözümler arıyor. İşte bu noktada KAAN, politik riskleri daha düşük, aynı zamanda ortak üretim fırsatları daha yüksek bir seçenek olarak masaya geliyor. İspanyol basınında yer alan yorumlarda şu ifadeler dikkat çekiyor. KAAN sadece bir uçak değil, Türkiye'nin teknolojik bağımsızlık stratejisinin öncüsü. Hatta analistler, KAAN'ın deniz versiyonunun geliştirilmesi halinde İspanya'nın gelecekteki uçak gemilerinde kullanılabilecek ilk batı dışı beşinci nesil uçak olabileceğini söylüyor. Bu da Avrupa'da emsali görülmemiş bir işbirliğinin kapısını aralayabilir. Türkiye için böyle bir ortaklık, KAAN'ın yalnızca milli bir proje değil, aynı zamanda çok uluslu bir prestij programına dönüşmesini sağlayacak. Avrupa pazarına açılım, teknoloji paylaşımı ve savunma diplomasisinde yeni bir sayfa anlamına geliyor. Defensa Seguridad dergisinde yazan İspanyol savunma analisti Roberto Escamez, F otuz beşlerin iptal edilmesinin ardından Türkiye'nin yerli KAAN savaş uçağı projesine olası bir alternatif olarak değerlendirdi. Escamez, KAAN, İspanya ve stratejik ikilemimiz. KAAN ve Türk Havacılık Sanayi, İşbirliği ve zorluklarla dolu bir gelecek başlıklı yazısında, Türk Savaş Uçağı programının İspanya'nın savunma ihtiyaçları açısından stratejik etkilerini analiz etti.
Analizde, KAAN sadece bir uçak değil, tam teknolojik özerkliğe ulaşmayı ve Türk havacılık sanayisini küresel bir güç olarak konumlandırmayı hedefleyen ulusal stratejinin öncüsüdür vurgusu yapıldı. Daha önce T F X olarak bilinen KAAN, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından A merkezli savaş ortamlarında görev yapmak üzere tasarlanmış, gizli, çok amaçlı bir savaş uçağı olarak geliştiriliyor. Uçağın, iki bin otuzlu yıllardan itibaren Türkiye'nin F on altı filosunun yerini alması planlanıyor. Temel teknik özellikler şunlardır. Gizli tasarım, dahili silah bölmeleri ve radar emici kaplama ile minimum radar izi sağlayan açılı yapı sensör füzyonu, aselsan tarafından geliştirilen A E S A radarı, ileri elektronik harp sistemleri ve kızılötesi sensörlerin entegrasyonu yerli motor geliştirme, prototiplerde şu anda General Electric F yüz on motorları kullanılırken, T R motor üretim modelleri için yerli bir motor geliştiriyor. A muharebe bağlantısı, Bayraktar Kızılelma İHA'sı da dahil olmak üzere insansız sistemlerle çalışacak şekilde tasarlandı gelişmiş aviyonik, büyük formatlı dokunmatik kokpit ekranları ve uçuş kontrol sistemleri. İspanya ve Türkiye, Hürjet Eğitim Uçağı projesiyle savunma alanında işbirliği kurmuş durumda. İspanyol analizinde, bu işbirliğinin gelecekteki girişimler için örnek teşkil edebileceği belirtiliyor. İspanyol savunma yayını, KAAN ile olası işbirliği için birkaç stratejik hususu özetledi. F C A S belirsizliği, İspanya, Fransa ve Almanya arasındaki geleceğin savaş hava sistemi programı, iş paylaşımı ve fikri mülkiyet hakları konusunda gecikmeler ve siyasi gerginliklerle karşı karşıya F otuz beş alternatifi, F otuz beş alımı ile ilişkili yüksek ekonomik maliyet ve Amerika'ya teknolojik bağımlılık, İspanya'nın uzun vadeli savunma bütçesini tehlikeye atabilir. Hava kuvvetleri çeşitlendirmesi, KAAN, İspanya'nın Eurofighter filosunu ikinci bir savaş uçağı platformu olarak tamamlayabilir. Stratejik özerklik, KAAN programına katılım, İspanya'ya tasarım ve sistemler üzerinde daha fazla etki sağlayarak, Indra ve Airbus Espana gibi İspanyol şirketlerinin hayati önem taşıyan teknoloji transferini ve katılımını sağlayabilir. Analizde özellikle gemi operasyonları için KAAN'ın deniz versiyonunun geliştirilme potansiyeli vurgulandı. Savunma yayınında, F C A S'ın iptal edilmesi durumunda ve F otuz beşin çok maliyetli veya politik olarak riskli görülmesi durumunda, donanmaya ait KAAN, gelecekteki bir İspanyol Catobar uçak gemisi için çok cazip bir seçenek olabilir denildi. Deniz versiyonunda iniş takımları ve gövdede yapısal takviyeler, kanat katlama sistemleri ve tutucu kancalar gerekecek, bu modifikasyonlar T E I ve İspanyol şirketleri tarafından ortaklaşa geliştirilebilir. İspanyol analizinde KAAN'ın F otuz beşin yerini hemen alamayacağı ancak hem İspanyol Hava Kuvvetleri hem de İspanyol donanması için orta vadeli stratejik esneklik sağlayabileceği belirtildi.
Escames, bu makale, İspanyol hükümetinin F otuz beşi satın almayı reddetmesi ve F C A S programı devam etmezse kabiliyet kaybını önlemek için olası bir seçenek olarak KAAN'ı orta vadeli bir alternatif olarak sunuyor dedi ve ideal olarak İspanya'nın F otuz beş satın alımını bugün için tek somut seçenek olarak yeniden müzakere etmeye çalışması gerektiğini ekledi. Sonuç olarak, İspanya, F otuz beşi reddedip KAAN'a yönelirse bu yalnızca bir uçak alımı değil, Avrupa savunma mimarisinde tarihi bir kırılma noktası olacak. Sizce Madrid gerçekten Türkiye ile böyle bir işbirliğine gider mi? Yoksa bu sadece bir ihtimal mi? Güncel askeri teknolojileri takip etmek, herkesten daha önce öğrenmek için Türk Savunma YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.